Çok küçükten beri, ilkokul 3'lerden 5'lerden beri hep şantiyenin içindeyiz. Toz olduk, pis olduk, ders çalıştığımız oldu. Okulda okumadığım kadar bir şeyleri okumak zorunda kaldım. Avrupa ülkelerinde villa yaptığımız projelerimiz var. Romanya'da mesela kilise, Afrika'da cami, Arap ülkelerinde otel. Sloganımızın ismi zaten şudur: İşi ustasına bırak. Halil Aktan, İnşaatçı, inşaat üzerine hem eğitim hem çekirdekten gelen, babadan, dededen gelen tecrübesi olan biri. Master mühendislik, biz zaten çekirdekten, okuldan şantiyeciyiz, inşaatçıyız. Bunu biraz daha ileri taşımak için 2012 yılında Master Mühendislik firmasını kurmaya karar verdik. Hayallerimiz vardı. En iyisini, en güzelini yapalım diye. Çok şükür bugün başardığımızı düşünüyoruz. Müşterilerden de aldığımız tepki bu yönde. Bizim babamız idealist bir adam. İşin açıkçası 50 yıllık bir tecrübe var burada. Babamı da dahil ettiğimizde. Prensip düşkünü bir adam. Sıfır hatayla yaşamayı isteyen bir adam. Babamla böyle iş konusunda hadi biz idare edelim dediğimizde onun idare etmediği şeyler. Sonra yaş ilerleyince müşterilerle biz iletişime girmeye başlayınca anladık ki evet, inşaat işi eksiksiz olmak gerekiyormuş. Master mühendislik olarak villa projelerimiz, galeri projelerimiz, restoran projelerimiz, aynı zamanda da büyük şantiyelerde anahtar teslim projelerimiz hala hazırda devam ediyor. Biz bir ekibiz. Ortalama şantiye personel olarak 40 civarı. Ofis içerisinde de çalışan 10 personel çalışıyoruz. Kadro oturdu. Problemli işlerimiz vardı daha önceden. Çözüldü. Müşteri potansiyelimizde de sıkıntı yok. Herkes kibar, güzel. Biz de elimizden geleni yapıyoruz yani. Durum bundan ibaret. Önce bize müşteri gelir, hayalini anlatır. Biz bu hayalini önce not alırız, sonra görsel projeye dökeriz. Görsel projede müşteriyle bizim sohbetimiz esnasında revizeler olur. Bu revizenin sonucunda da müşteriye vereceğimiz iş, yaşam alanı, bu işler ortaya çıkmış olur. Sonra inşaatına başlanır. Tabii inşaatına başlamadan önce tamamen en küçük detay perdesine kadar düzenlenmiş olur. Müşteri evinin bittiği şeklini daha önceden görmüş olur. Evinin temeli bile yokken nasıl bir evinin olacağını insanlar görür, hayal ettiklerini gerçekleştirmeye başlar. Master demek usta, esnaf, sanatkar anlamına gelir. Biz ustayız, aynı zamanda esnafız, aynı zamanda da sanatkarız. Bizim sloganımız vardır. Bunu Afyon yöresinde çoğu arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, müşterimiz bunu bilir. Sloganımızın ismi zaten şudur: İşi ustasına bırak. Buna istinaden işte 2012 yılında Master ismini koymayı planladık.
Eğitim her zaman sonunda tatlıdır ama başlarken hep zordur. Ekonomik sıkıntılardan tutun tecrübesizliğe kadar. Yani zaten babadan gelen bir 50 yıllık tecrübe var şantiyecilik konusunda. Bunun üzerine 13-15 yıl, 20 yıl, şimdi matematiğini yapamadım ama çok küçükten beri, ilkokul 3'lerden 5'lerden beri hep şantiyenin içindeyiz. Toz olduk, pis olduk, ders çalıştığımız oldu. Okulda okumadığım kadar bir şeyleri okumak zorunda kaldım. Bilirsiniz teknoloji sürekli ilerliyor. Teknoloji ilerledikçe bu konuda sen de teknolojiyle beraber hareket etmek için kendini yetiştirmen gerek. Günümüzde sürekli video izlemek, teknik çizimleri takip etmek, yeni ürünleri takip etmek, bu süreç uzun. Bitti mi? Bitmedi. Bu süreç hep devam edecek, hep öğrenmeye devam edecek. Ben 16 ülkeye gittim. 16 ülkenin 10'unda şantiyelerimiz oldu. Kilise yaptığımız oldu, cami yaptığımız oldu, otel yaptığımız oldu, villalar yaptığımız oldu. Dünyanın birçok ülkesinde biz bu projeleri anahtar teslim yaptık, bitirdik, geldik. Romanya'da mesela kilise, Afrika'da cami, Arap ülkelerinde otel, Afrika ülkeleri, Avrupa ülkelerinde villa yaptığımız projelerimiz var. Yapıp bitirmek konusunda artık böyle üst düzey kendimize güveniyoruz. Bu konuda çok şükür sıkıntımız yok. Tabii uluslararası bir firmaydı ama gençler gibi değil de ben artık eskisinden daha daha çok Afyon'u seviyorum. Çünkü bir Türkiye dünyanın bir yerinde sorarsınız, Türkiye'yi çok özledim der. Ben Afyon'u özlüyorum dışarı çıktığımızda. Bunun nedeni bizim Afyon'umuz tanıdık. Bizim maddesel durumda çok şükür çorbayı da kaynatıyoruz Afyon'da. Çevremiz de var. Daha rahatız, daha softuz, daha endüstriyeliz. Onun için Afyon'da yaşamak ve Afyon içerisinde projeler üretmek bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Aynı zamanda Afyon'da da birkaç otel tamamladığımız projelerimiz var. Villalarımız zaten devam ediyor. Çok şükür AVM'lerdeki yaptığımız mağazalar ona keza. Sonra şu anda villa mevzusunda trenddeyiz. Restoranlar, gece kulüpleri, bu tür işletmelerde de sağ olsunlar bizi buluyorlar. Tecrübemize güveniyorlar. Bizimle çalışmak istiyorlar. Hatta küçücük bir anımı anlatabilirim. Literatürümüzün içinde, yani yaptığımız işlerin içinde olmayan bir şey olduğunu fark ettik biz. Geçenlerde bir arkadaşımız geldi. Dövmeci dükkanı açmak istiyor. Baktık ki biz heyecanlandık ekipçek. Biz hiç dövmeci yapmamışız. Böyle bir dükkan yapmamışız. Dedik biz bu işi para falan hiç umurumuzda değil. Biz bu işi yapmalıyız. Literatürümüzde yapmadığımız bir tane dövmeci vardı. Çok şükür onu da projeleri çizildi. Hazır. Görüştük. İyi yerdeyiz yani. Bizim şöyle sorunlarımız var. Master mühendislik bir marka, bir kurumsal olsun diye yola çıktık. Ama şu anda halen yaşadığımız şey müşteri tamamen Halil Aktan'ı görmek istiyor. Ama biz kurumsal olmaya çalıştıkça herkes Halil Aktan arıyor. Bizim böyle oturmuş bir muhasebe departmanımız var, oturmuş bir mimari ofisimiz var, oturmuş bir şantiye kadromuz var, şantiye yönetim kadromuz var artı. Bunları biz üst düzey değerlendirmek istiyoruz. İş hızı açısından, müşteriyle çalışanlar açısından değerlendirme konusunda. Ama benim Yakındığım, şahsıma münhasır. Müşteri hep beni görmek istiyor. Asıl sıkıntı burada başlıyor. Ben her şeye yetişemiyorum. İnsanlar ikili iletişim, diyalog, bunlar güzel şeyler. Çayımızı kahvemizi içelim. İşin nasıl yapılacağını provasını yapalım, planlamasını yapalım. Ama artık diğer arkadaşlarımdan da yardım almak için müşterilerimizden de ara ara böyle nazımızın geçtiği müşterilerden yardım istiyoruz. Faydalı oluyorlar mı? Çok sağ olsunlar. Artık ekibin tamamını, ben aslında şunu istiyorum. Müşteri beni değil, master mühendisin tamamını kullansın. Ekibin tamamını kullansın. Hem şantiyede hem ofiste. Şimdi bu 40 kişi bahsettiğim 40 kişi ofis dışında. Bizim şöyle bir durumumuz var. Altyapıdan yetiştirdiğimiz çırak, galfa, usta silsilesiyle burada çalışan arkadaşlarımız var. En eskisi 4 yıllık. 3,5-4 yıllık. Bu inşaat kadrosu. Bunun içinde alçısı, alçıpancısı, kağıtçısı, boyacısı, herkesin kendine özgü branşı var. Bizim çalışma sistemimiz diğer arkadaşlarımızdan farklı. Biz işlerimizi genelde taşeron etmemeye çalışıyoruz. Kendi ekibimizle maaşlı, sigortalı, yani bir işi hızlı bitirmek için değil, kaliteli bitirebilmek için şirketin içindeki personelle tamamlamaya çalışıyoruz. Şeye gelirsek, ofis içerisine gelirsek, biraz önce bahsettiğim gibi güçlü bir muhasebe departmanımız, aynı zamanda mimari ofisimiz artık uçtu. 4-5 tane mimar kızımız var. Mimarlarımız, iç mimarlarımız, görsellerde birden fazla, üçten fazla, beşten fazla müşteri değil, önce bizim beğenmemiz için defalarca çizdiğimiz projeler oluyor. Müşterinin bunu değerlendirmesini istiyoruz. Sonra sahada olan kardeşim var, babam var, oğlum var, bir tane mühendis arkadaşımız var. Sahada taşımacılığı yapan, lojistiği sağlayan arkadaşlarımız var. Müşteri beni değil, master mühendisin tamamını kullansın istiyorum ben. Böylelikle daha iyi bir konfor sağlayalım insana. Üstte baba baskısı, aşağıda oğluna mahcup olmama, en iyi yapmama baskısı. Kardeş zaten sırt. Bu çok özel bir şey. En büyük şanslarımdan birinin bunun olduğunu düşünüyorum. Bizi farklı kılan şey, yani bana göre, master mühendisliğe göre bizim şöyle bir özelliğimiz var. İş alındıktan sonra parası, pulu, görseli, hesabı, her şey bittikten sonra bu aşamada da yapılmış hatalar olabiliyor. Görselde müşterinin istediği ama iş kalitesi olarak ya da sağlamlık konusu olarak ya da konfor olarak hata yapmış olabiliyoruz. Biz hatayı gördüğümüz dakika düzeltiriz. Öyle kalsın, böyle kalsın, müşteri öyle istemişti ya da o ucuzdu, biz bunu böyle anlaşmıştık. Problemleri bizim kendi içimizde bitmiştir zaten. Yeter ki müşteri evimizi, otelimizi, restorantımızı, spor kulübümüzü bize emanet etsin. Biz bu konuda kendi içimizde prensiplerimizden biri en kalitelisi, en sağlamı neyse onu yapmaya kararlıyız.